14-20 Nisan haftası. Değerli Aslan Burçları, nasılsınız? Umarım her şey güzel, keyifli, haritanızı da açıyorum o sırada. Güzel, aydınlıkta ve verimli olsun. Yani Rabbe uyanıyorsak bir hayat amacımız var. Uyanmıyorsak o bir dünya amacımız olur. O yüzden bu ara böyle kendinizi yaşayan ölü gibi hissediyorsunuz. Çok bahtsız olduğunuzu, evet çok yoğun bir temponuz var ama hiçbiri paraya dönmediği için gerginlikleriniz çok fazla var. O yüzden ben her sabah aynı enerjiyle uyandım. Bu uyandığım enerji artık ben de inanmıyorum diyorsunuz. Hayır, kendinizi eleştirmeyin, haksızlık etmeyin. Çünkü sizin özellikle telefonla iletişimleriniz, anlaşacağınız yeni projeler, yani ses içinizde sessiz sessiz kıyametler kopartıyorsunuz. Artık o içinizdeki hayat sesli, gümbür gümbür iş kapılarınızla alakalı aydınlanmalar yaşayacaksınız. Yani çevrenizdeki insanların sizi böyle üzmesine fırsat vermeyecek yoğun bir iletişim, yeni anlaşmalar, büyük imzalar ve beklenmedik haberler sizi mutluluğa doğru koşturacak. Şahsi yeteneklerinizi daha kendinizi ön plana atacaksınız. Ve doğru ve kendi arkanızda sağlam durduğunuzda da size zarar verecek, sizin ayağınızı kaydıracak, size iftira da atsalar siz yıldız gibi parlayacaksınız ve kapılarınız güzel aydınlanacak. Yani bazen sizin şu ego, evet her insanda ego olmalı ama vicdanla ego olmalı diye düşünüyorum. Senin yapamayacağın hiçbir şey yok. Herkese haddini bildireceksin. Hak ettiğin noktaya da geleceksin. Yalnız bu ara dilinde de bir sertlik var ya, yani gider havan. O gider havanı içinde yap. Zamanı ve vakti geldiğinde herkese yaptığın başarıyla o gideri sağlamış <laughs> olacaksın. Merak etme diyorum. Kendi işini yapanlarda kredi çekmek, krediyle alakalı beklentileriniz ya da destek beklentileriniz varsa bir 15 gün gecikebilir ama bu haklar sizin hayatınıza gelecek. İnşaat sektörü, metal, inşaat, maden sektörüyle alakalı işler yapan ve ihaleli işlerle uğraşan bazı aslan burçlarında çok güzel ihaleler, büyük anlaşmalar ve yenilikler söz konusu olacak. Bir de son 2 yıldır işsiz ve evde oturan aslan burçları için de bir dostunuz, tanıdığınız birinin desteğiyle sağlam bir iş kapınız söz konusu olacak ve devletle alakalı girmek ya da devlete aracı birini devreye sokup bir alana geçeyim diyorsanız bununla ilgili de eğer bir ay daha sabrederseniz o kapınızla ilgili olumluluklar da hayatınızın içerisine girecek değerli aslan burçları.
Ortak iş yapmak değil de aile işiyle alakalı ya da bulunduğumuz aile işi gibi sistem kurmak istiyorsanız kurun. Özellikle gıda sektörü ya da market sektörüyle alakalı planlarınız varsa yapabilirsiniz. Almanya, Avusturya, Amerika ile alakalı iş bağlantılarınız varsa doğru iletişimler gerçekleşecek. Bu ara Fransızca ya da Çince eğitim almak isteyen bazı aslanlar bunu yapmalısınız. Uzun süredir de kendi doçentliğiniz ya da yüksek lisansınızla ilgili kararlarınız var. Evet, bunu da yapın, ünvanınıza ünvan katın diyorum. Evet, aşk konusunda ben sevgilime evlenme teklif edeyim mi etmeyeyim mi? Maddi olarak kendimi güçte bulamıyorum diyen aslanlar bu dönem söz, nişan, aile tanışması, sevgilisi olmayanlar için seçici ve kendi ruhunuza uyan bir insan olsa zaten siz ona yapışırsınız. Bu dönem sadece ruhunuz göz çapkın olabilir ama mesela Temmuz bitime doğru doğru aşka yelken açacaksınız. Evli olan bazı yengeç burçlarında eşinizin bencilliği, konuşmamasından kaynaklanan içinizde korkularınız var. Hatta şüpheleriniz var. Bu ilişki bende hayır, eşiniz seviyor ama iş takıntılı olduğu için size konsantre olamıyor. Kız çocuğunuz varsa değerli aslan burçları iki katlı bir eve taşınacaksınız. Erkek çocuğunuz eğer evde iki erkek bir kız ya da bir kız bir erkek varsa aileden gelecek bir destekle size verilecek ev hayırlı olarak gözüküyor. Bu da sizi rahatlatacak diyorum. Kemik ağrılarımız, özellikle ayak siyatiklerimiz, varis, damarlarla alakalı sorunlarımız olabilir. Bu da biraz yıpratıcı olabilir. Anneden kaynaklı ya da abladan kaynaklı da bir sıkıntı olabilir. Bir tedavi dönemi başlayacak. Sonu hayırlı. Çantanızı çaldırabilirsiniz, para çaldırabilirsiniz. Evinize böyle tanıdığın ama yabancı biri değil, tanıdığınızın birinin eve gelip sizin değerli eşyaları alabilir. Kan bağı olarak gözüküyor. Kenarda para, mücevher, ıvır zıvır bırakmayın. Kendi kendinize kaybettim triplerini atın. Son zamanlarda kadınlarda panik atak oluşmaya başladı değerli aslan burçları. Kadın aslan burçlarında derin nefes al. Vaktin varsa bir psikoloğa git. Enerjini değiştir diyorum. Mutlu kalın.